Ne?
Ne mi?
Ne ne?
Hadi bir şeyler söyle yapalım. Vallahi.
Tamam dur. Atamıyorum ki sürekli davet geliyor. Heh.
Bana da. Hadi konuş hemen. Bütün teklifleri açayım. Allah'ım neden bu kadar sıcak ya?
Ceza ne olsun? Ben de destekçi şu an yok evet ama yine de girdik artık bilmiyorum.
O zaman yapmayalım. Sen nasıl istersen. E bende de yok. Ben nasıl anlayacağım bende destekçi var? Bu ne demek?
Mont giydiriyoruz.
Biri çıkar karşına anlayamazsın.
Aman mırım mırım.
Anlata anlayamazsın. Kaçamazsın. Dertten kederden kurtulamazsın. Bitti buradan. Yenilen şırdan yesin.
Ay hayır be başka bir ceza. Yok.
<clears throat> Arkadaşlar çok sıcak buluşma, ben kimseyle buluşamıyorum.
Yenilen salyangoz yesin. Hı?
Ben öyle bir takım boklar yemem.
Ne? Ben. Sushi.
Hayatta ağzıma vurmam. Sushi haram mı?
<laughs> Niye be? Ne alaka?
Merakımdan soruyorum. Haram demiyorum.
Domuz yok ki içinde. Balık çiğ yemek zorunda da değilsin. Pişmiş balıklı hali var yani. Osman Bey teşekkürler. Ne olsun ceza?
Abi aynı kombini yok. Param yok. Kombin alamıyorum. Kıyafet alıp görmüyor musun halimi? Sanatçı olacağım dedim. Şovmen oldum ama.
TikTok videosu düet diyorlar da o yapıldı. Mont giysin yayın boyu. No.
Baş başa yemek. Arkadaşlar ben çok korkuyorum baş başa yemek. Hayatta gelemem. Çok korkuyorum öyle şeylerden. Ya beni baş başa bu döver öldürürse?
Ben kimseyle yemeğe çıkmam bu arada.
Ay evet ben sevmiyorum. Korkuyorum işte.
Ceza ne olsun? Başka bir şey yazın.
PK bitti. <laughs> Anlayamazsın, kaçamazsın, dertten kederden. Abi yenilen ne yapsın? Hadi bir şey söyle. Hani satayım be. Böyle mi çıksam ekranlara artık ha? Buraları var ya öyle bir dağıttım ki.
Dövme yazıyorlar.
Mikro-
<laughs> Yuh.
<clears throat>
Başka bir şey yazmıyorlar ya.
Tamam chat, sessiz olun, sadece izleyelim birbirimizi.
Birlikte şarkı besteleseniz. Ben şarkı yazmayı pek beceremiyorum.
Ya ben de çok tıkanığım son zamanlarda bu arada ya.
Bu arada bugün umarım geçerli bir yayın yapmışızdır. Çünkü ben o kadar bağıramıyorum ve o kadar da rahat değilim aile evinde olduğum için.
Hı hı.
O yüzden yarın tam gaz devam.
Yine iyiydi bence, çok iyiydi.
Çok sıcak sadece tek şikayetçi olduğum nokta o. Affedersin, her yerim terledi şu an. Bunu niye söylüyorum bilmiyorum ama öylesine laf olsun torba da olsun. Chat biraz mantıklı eğlenebileceğimiz cezalar yaptırsak. 19 milyon beğeni bu arada bak. Daha daha fazlaydı, ban yedim ben.
Oba.
Abi çok teşekkür ederim gerçekten çirkin kral. Şimdi seyret abi, bakışım sana.
Hiçbirini sevmedim, chat yazdıklarınıza bakıyorum da.
O zaman çirkin kral teşekkür ederim abi. Çiğ yumurta yeme cezası bu.
Ama 40 saniye kaldı. <laughs> Olmaz.
Tamam, bu dostluk PK'sı olsun, olur mu?
Tamam, olur.
Ben kaçacağım çünkü yarın uçağım var. Benim.
Tamam.
Sabahtan uçağım var. Chat, sizleri çok seviyorum. Gökçe eline emeğine sağlık.
Senin de süpersin.
Rabbime emanetsin. Bay bay. 20 saniye var.
Evet.
PK bitti zannettim ya. Ya başkasının beğenileri buraya yazmasanız sevinirim chat. Ne yapayım? Allah daha çok versin. Alizade'nin şarkısı. Ya oğlum cezalı değil lan. Aklıma yeni yeni geliyor. <laughs> Hadi görüşürüz, bay bay.
Görüşürüz, bay bay.
Sadece izle. Kapanışı sadece bakışımla atacağım. Tövbe tövbe, ne oluyor lan, içime kim kaçtı?
Verme kararı, kötüyse sonu, senle zararı vardır bir yolu. Ben çok severdim, sen de tuzak kur. Yalanmışsın ya, benden uzak dur. Verme kararı, kötüyse sonu.
Ananız Rabbime şükürler olsun ya. Ağzım burnum kaşım yerinde. Kendinize iyi bakın, Rabbime emanet. Bay bay.
Yalanmışsın ya, benden uzak dur. Beni son kez al karşına dinle.
You decided to dip, now you wanna trip 'cause another brother noticed me. I'm up on him, he up on me. Don't pay him any attention. Don't cry my tears, 3 good years. You can't be mad at me. 'Cause if you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad once you see that he want it. If you like it, then you should've put a ring on it. Oh, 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 oh.
Wow, they're good. Good? They're astounding.
'Cause if you like it, then
Onur abinin cezasını nasıl yapacağız bu arada? Ay ay. Hangi kızı alıp da öveceğim? Az önceki çocuk istek atıyor da şu an kabul edemem. Kimi öveceğiz? Kimi öveceğiz? Kimi öveceğiz? Kimi kime öveceğiz? If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad what you see that he want it. Whoa, oh, whoa, oh, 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 oh.
Merhaba.
Ses tonuna bak be. Ne yapıyorsun?
Merhaba. İyiyim, sen ne yapıyorsun?